Orada bizden yaşça büyük, çok kıymetli bir insan. Ee, o mesela arada sırada onun sesini sonuna kadar açardı. Ee, ya en azından onun sesini duymak bile bir tebessüm olurdu bizim için yani. Hani, halay başladı gene tarzında. Yani tabii ki farklı. Mesela gene bir büyüğümüz vardı. Çok güzel taklitler yapardı. Yani insanlar şöyle kendi acısından çok başkaları için acaba ne yapabilirim derdindeydi, biliyor musunuz? Yani e, kimse orada çünkü kendi acısını durduramıyor. Buna çaresi de yok. E, dolayısıyla herkes birbirinin acısı için bir şey yapmaya çalışıyordu. Yani mesela orada taklitler yapan büyüğümüzün e, kendisi, kendisi için değil, orada bizim biraz tebessüm ediyor olmamız onu çok mutlu ederdi. Müebbet alma ihtimali çok yüksek olan bir kardeşimiz vardı orada. İşte sekiz müebbetle yargılanıyor mesela. Her gün ona meyve soyup vermeye çalışıyordu. Hani mutlu olsun. Yani bir parça e, ona moral olsun. E, herkes birbiri için moral adına bir şeyler yapmaya çalışıyor. Mesela doğum günümdü. Doğum günümde mesela orada verilebilecek hediye çok sınırlıdır. Mesela komşu hücreler birisi işte çorap mesela. Bir çorap, bir tülbent, hani yanında neyi varsa bir şeylerle gönül almaya çalışmak. Ya da işte mahkemesi olan insanın e, ikram yapması çok popülerdi. İşte bir suyla dahi olsa, bir çikolata, işte orada hani e, sevilen ne varsa fındıklar ya da işte yani ceviz ya da bir şeylerle insanlar birbirinin gönlünü almaya çalışıyor. Hediyeleşme, hediyeleşmeye çalışıyordu orada bile insanlar. Ee, yani şey var hani e, e, bu çaba, yani mesela işte benim suyum yokken bana orada birisinin su ulaştırmaya çalışması, bana orada küçük bir şey ikram etmeye çalışması. Bunlar insanın unutamadığı şeyler. Çünkü e, şunu fark ediyorsunuz, mutlu olmak için çok da büyük şeylere ihtiyaç yokmuş aslında. Yani mutlu olmak o kadar kolaymış ki. Yani biz hayatı komplike, komplikeleştiren bizmişiz. Yani hani bir parça gıda, bir de üstünüzü örten kıyafetmiş ya da yanınızda da sevdiğiniz bir insanın olmasıymış mutluluk aslında. Ama işte hayatı komplike hale getirip de e, yaşanmaz hale getiren ya da tadını almamızı engelleyen unsurları önümüze koyan bizmişiz. Tamamen sıyrıldığınız zaman her şeyden yukarıdan bakmaya başlıyorsunuz hayata. Yani hücrede aslında e, onu yaşıyorsunuz. Yani, yani hayatın dışındasınız ve hayata dışından bakıyorsunuz. Ve bu sizi kesinlikle girdiğiniz insan gibi çıkmıyorsunuz oradan. Tamamen farklı çıkıyorsunuz. Doğrularınızı sorguluyorsunuz, yanlışlarınızı sorguluyorsunuz, yanlış olarak gördüklerinizi sorguluyorsunuz, doğru olarak gördüklerinizi sorguluyorsunuz, İnsan nedir'i sorguluyorsunuz. Hele bir de biraz kitap okumayı seviyorsanız çok boş vaktiniz var kitap okumak için. Ben ilk zamanlar her gün bir kitap, sonra işte artık çok yoruldum, gözlerim çok ciddi hasar gördüğü için işte iki üç günde bir kitap.
Şeklinde uzun e, klasikler, dünya klasiklerinden, Türk klasiklerinden bir hayli kitap okuma fırsatı oldu orada. Ve kesinlikle girdiğiniz insan olarak çıkmıyorsunuz. Beni altı ay boyunca orada e, yani sürekli ağlamama sebep olan şey bir sahne var gözümün önünde. Benim kızım e, on beş Temmuz olaylarından sonra yani e, okullarda bizim işimiz, e, ya işimiz elimizden alınınca, okullardan çıkartılınca falan e, o da özel ders vermeye başladı. Ben de özel ders veriyordum, o da özel ders veriyordu. O da kendi parasını, biz dokunmuyorduk onun parasına, senin paran anneciğim falan diyorduk. Ama o bir gün getirdi parasını, dedi ki hani bu e, kahve Starbucks'ta, yani reklam yapmayayım şimdi, hani kahve içilen güzel mekanlar olur ya. Anne dedi, seni böyle kahve içilen bir yere götürmek istiyorum bu, bu parayla. Ve ben dedim ki anneciğim dedim, şimdi insanların e, biliyorsun dedim bak kardeşlerimiz, arkadaşlarımız bir, çok ciddi sıkıntılar çekerlerken şimdi biz dedim gidip o kahveyi içebilecek miyiz seninle? Yani e, bekleyelim dedim, şey olsun, ortam biraz düzelsin. Gönül rahatlığıyla yapalım. Tamamen kendimi unuttuğum bir süreç yaşadım o esnada. Ve e, kızıma da mesela o, o kahveyi biz, ben götürmedim çocuğu yani hani gitmedik biz o kahveyi içmeye. Ve ben içeride sürekli e, o kahveyi neden içmedik? Yani belki de son kez kızımla bir şey yapma fırsatım vardı ve yapmadım ben onu. Hani neden çocuğu istediği şeyi yapmadım ki diye ben onu çok içimde e, acısını yaşadım, ne yalan söyleyeyim. Ve mesela ilk görüşe geldiklerinde, beni ilk görmeye geldiğinde yaptığım şey kahveydi. <laughs> Yani görüşe içeriden ikram çıkarabiliyorduk. Ve ben e, plastik bir şişeye Nescafe yaptım mesela. E, ne, yani kahve içebilmek için sadece onunla orada. Yani o, o e, görüş zaten yarım saat kadar sürüyor. E, net süre yarım saat oluyor. E, işte içeri girmeler, çıkmalar, yerleşmeler derken normalde kırk beş dakika resmen ama onun reel anlamda yarım saat oluyor görüşü değerlendirebildiğiniz süre. Ve o yarım saatte işte kızımla kahve içmek istedim mesela. Ertelememek lazımmış. Yani e, anı yaşamak lazımmış. Her şeyin mükemmel olması için beklememek lazımmış. E, bu yüzden mesela ben şeye kızıyorum, hani insanlar bu haldeyken